Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Toilet Tower Defense'te efsane bir 1 vs 1 kapışması yapacağız arkadaşlar. Yanımda Nihat var gördüğünüz gibi. Nihat'a şimdi unitleri vereceğim arkadaşlar. Aynı unitlerle 1 vs 1 atacağız. İlk önce o maça girecek. Ondan sonra onun bitirme süresini geçmeye çalışacağım arkadaşlar. Birazcık heyecanlıyım, kusura bakmayın arkadaşlar, nefes nefese kaldım konuşurken. <laughs> Şimdi Nihat neredesin kardeşim? Nihat'a neler verelim? Şimdi Nihat'a bir tane Old Godly verelim. Old Godly veriyorum. Green Laser veriyorum. Santa TV Man veriyorum. Ondan sonracığıma bir tane Titan Clockman veriyorum arkadaşlar. Toplamda 4 oldu. Bir tane de Speaker Repair Drone veriyorum arkadaşlar. Bunlarla birlikte Nihat maç yapacak. Bakalım kaç dakikada bitirecek. Bitirdiğinde bana SS atacak. Onun süresini geçmeye çalışacağım arkadaşlar. Hadi bakalım neler olacak. Çok heyecanlıyız. Nihat içerideyken ben de buradaki 14.000 bir sürü param var. Onları harcayacağım arkadaşlar. Nihat nerede? Heh, Nihat burada. Evet arkadaşlar, Nihat şu anda giriyor. Hadi inşallah var ya, inşallah bitiremezsin. <laughs> Şaka şaka. İnşallah bitirir ama ben onu yenmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi post office'e bir bakalım neler gelmiş. Arkadaşlar post office'e bir şeyler atıp bana böyle kötü şeyler yazan arkadaşlar var. Arkadaşlar ben sizleri de seviyorum. Problem yok. Ama ben oyuna daha başlayalı bir hafta, 1,5 hafta falan oldu. İşte sen noobsun, işte senin hyper'ın bile yok yazmışlar arkadaşlar. Ne yapalım? Maalesef benim hyper'ım şu anda yok. Eminim birçok arkadaşımıza da yoktur. Hyper almak kolay bir şey değil. Diğer YouTuber'lar almış. Evet, onlar uzun süreden beri oynuyor. Ben de uzun süreler oynayınca hyper alabileceğim. Merak etmeyin. Ufak ufak elmas biriktiriyorum zaten hyper için. O yüzden lütfen bana kötü şeyler yazmaz mısınız arkadaşlar? Sizleri çok seviyorum. Şimdi post office'i bir kontrol edeceğiz. O kötü şeyleri sileceğim. Bir saniye. Evet arkadaşlar, kötü şeyleri sildim. Bir sürü kötü şey gelmişti. Yani 3-4 tane aynı kişiden gelmişti. Eray diye bir arkadaşımız. Eray, sana da selamlar buradan. Yani lütfen birazcık daha sakin olursan seni tebrik ederim. <laughs> Bir tane Toxic Upgrade Titan kameraman gelmiş arkadaşlar Serhat'tan. Çok teşekkür ediyoruz Serhat'a. Abi videoda al demiş. Çok teşekkürler. Çok sağ ol. Umarım senin daha iyi unitlerin olur. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim. Onun haricinde şimdi arkadaşlar ben bir tane buradan şans iksiri basıyorum abi. Şunları bir açalım bakalım neler çıkacak. Arkadaşlar belki güzel bir şey çıkartırız. God falan çıkartırız. Çok merak ediyorum. Bu arada LED lazer var mı? Yok. Red lazer yokmuş bugün. Yapacak bir şey yok. 57 dakika sonra yenilenecek. Onunla açalım arkadaşlar. Hatta şöyle bunları iptal edebiliyor muyuz? Bir saniye. Şöyle dandikleri iptal etsek nasıl oluyor? İptal edemiyor muyuz?
Şunları şöyle 10 yapalım. Otomatik olarak satacak arkadaşlar. Epic'e, Legendary'e falan ihtiyacımız yok. Bizim şu ikisine ihtiyacımız var. Hatta Legendary'ler de kalsın arkadaşlar. Epic'ler de kalsın. Gerisini silsin bakalım. Bismillah diyoruz, başlıyoruz. Şöyle 3 kere bir zıplayalım. Şans totemimizi yapalım. Açmaya başlıyorum. Hadi bakalım. Bir şey gelmedi. Otomatik olarak satıyor diğerlerini zaten. Hadi bakalım. Epic geldi bir tane, iki tane. Hadi bakalım bir tane daha. Hadi oğlum bir tane Godly ver de yolumuza bakalım. Hadi Roblox. Oo, bir sürü epic gelmeye başladı. 4 tane epic geldi. Hemen bir tane daha. Bir epic daha geldi. Hadi dostum üzme beni. Bir tane legendary geldi derken epic de gelmiş. Hemen bir tane daha açıyorum. Epicler havada uçuşuyor. Şu ana kadar ben hiç Gold Godly çıkartamadım arkadaşlar. Bir tane çıkartmak istiyorum artık. Bu videonun şansına, bu videonun şansına lütfen. Hadi bakalım. No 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 no. Hadi bir tane daha. Hadi dostum. Bir tane daha. Çıkmıyor. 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 5000 param kaldı. Hadi dostum ya lütfen ver ya. Ağlayacağım artık. Evet. Çıkmadı. Yine çıkmadı. Bir tane daha. Legendary çıktı. Bir tane daha açıyoruz arkadaşlar. Maalesef hala çıkmadı. 2370 param var. Hadi vermen lazım artık ya. Bir tane vereceksin ya. Çok zor olmamalı. Çok zor olmamalı. 7 tane açacağım. 7 tanelik param kaldı. Hop bir tane daha. Bir tane daha. Son 4. Son 3. Son 2 açacağım. Evet. Son bir tane açıyorum arkadaşlar. Belki çıkar, ne dersiniz? Maalesef çıkmadı arkadaşlar. Bugün de şansımız yerinde değil. 1946 tane yumurtam var. 2 tane de şöyle kutum var. Bunları da açalım arkadaşlar. Hoppa. Çıkmadı. Bir tane daha açalım. Hadi bakalım, geliyor, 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 geliyor. Gelmedi. Gelmedi arkadaşlar maalesef. 1946 yumurtayı ne yapsak acaba? Şöyle bir bakalım. VIP ödülümüzü alalım. 20 tane gem. Oh mis beleş severiz. Hop Easter Event. Shop'a bakalım. 2000 tane yumurtaya 250 gems alabiliyoruz. Ya da 2000 tane yumurtaya 6 tane bu kutudan alabiliyoruz. Neyse 6 tane ben bu kutudan alacağım yine ya arkadaşlar. 6 tane daha kutu açalım. Hazır Nihat içerideyken. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Olmadı. Olmadı. Hop bir tane daha. Bir tane daha. Oğlum ne oldu? Maalesef yine çıkmadı. 4 tane daha var arkadaşlar. Problem yok. Problem yok, problem yok, problem yok, problem yok. Yine çıkmadı. 3 tane daha var. Bakalım çıkacak mı? Çıkacak mı? Çıkacak mı? Yok, yine çıkmadı. 2 tane kaldı arkadaşlar. Keşke 250 gems mi alsaydım? Yok, yine çıkmadı. Sonuncuyu açıyorum. Belki sonuncudan çıkar arkadaşlar. Hızlı bir şekilde açıyoruz. Maalesef yine çıkmadı arkadaşlar. Egg Launcher çıktı. Mitik çıktı. Sıkıntı yok arkadaşlar. Bir tane mitik çıkartabildik. Şimdi hızlı bir şekilde Nihat'ın oyununun bitmesini bekliyorum ve geliyorum. Ve arkadaşlar geri geldim. Gördüğünüz gibi Nihat'ın SS'i geldi. Telefondan oynuyormuş. 22 dakika 10 saniyede bitirmeyi başarmış benim verdiğim unitlerle. Şimdi unitleri geri alıp ben de aynı maça gireceğim.
Evet, unitlerimi geri alıyorum arkadaşlar. Hop, teşekkürler. Bakalım 22 dakikayı, yani 22 dakika 10 saniyeyi geçebilecek miyim? Yani geçebilecek miyim derken <laughs> daha düşük yapabilecek miyim? Şimdi hızlı bir şekilde oyuna giriyorum arkadaşlar. Bakalım neler olacak? Çok heyecanlıyım. Oğlum unitleri takmadan <laughs> girmişiz. <laughs> Ondan sonracığıma Old Godly, Titan Clockman ve son olarak Santa'yı takıyoruz. Santa ve giriyoruz arkadaşlar. Artık nasıl heyecan yaptıysam kendimi kaybetmişim, unitsiz girecektim. Evet, şimdi ilk olarak arkadaşlar klasik şuraya bir tane green lazer. Tam şöyle mi koyalım ya da böyle mi koyalım? Tam böyle bıraktım arkadaşlar green lazeri. Şöyle hemen başlattım. İlk baştaki süre de çok önemli. 19 saniye 20 saniye geçti bile. Hızlı olmamız lazım. Hemen buraya bir tane Santa koyacağım. Hoppa. Hadi oğlum hızlı ol birazcık green lazer. Green lazer buradakileri hem yavaşlatıyor hem de sağlam vuruyor biliyorsunuz. Hemen bir tane daha Santa koydum arkadaşlar. Üçüncü Santa'yı koyduktan sonra Green Laser'i upgrade edeceğim. Ve ondan sonra bam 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 bam. Hemen şuraya bir tane Old Godly koyacağım. Hemen bir tane daha koydum. Şimdi 250 olduğunda bunu upgrade edeceğim. Otomatik geçişi şimdi açtım arkadaşlar. Açmayı unutmuşuz ya. Hata üzerine hata yapıyorum resmen. Hemen şöyle upgrade ettim. Heyecan yaptım ya. Nihat'ın beni yenmemesi lazım. Tamam, sıkıntı yok. Şunları upgrade edelim abi hızlıca. Bize para lazım her şeyden önce. Şunu da upgrade ettik abi. Şimdi deli bir para gelecek. Güzel. 935 paramız oldu. Ben değişik bir taktik uygulayacağım. Şuraya bir tane daha green lazer koyacağım abi. Tamam mı? Bu green lazeri upgrade etmektense buraya bir tane green lazer koydum. Bunu da upgrade ettim. Böyle daha iyi kasılacağıma inanıyorum. Şuradaki Santa'yı da upgrade ettikten sonra bir sıkıntımız kalmayacak. Güzel. Şimdi sırada Old Godly'yi koymakta. Güzel. Şimdi Old Godly paramız az kaldı. Birikmek üzere arkadaşlar. Ufaktan zorlanmaya başladık ama herhangi bir sıkıntı yaşamayacağız, merak etmeyin. Ben bir tane upgrade verdim buradaki Green Laser'e. Tamam, çok güzel. Buraya bir tane Old Godly'mizi koyduk abi. Çok güzel. Şuraya da bir tane Green Laser, tam şuraya ya da şuraya mı koysam? Buraya koydum. 3 tane Green Laser abi. Bunlar yavaşlatıcı etki olduğu için bunları özellikle dikkat ettim. Baksanıza deli dehşet yavaşlatıyor ya. Çok güzel. Hemen bunu upgrade edelim abi. Upgrade Titan Cinemaman'ımızı, yani Old Godly'mizi 2 seviye yaptık. Şimdi sıra Santa'larda. Santa'ları upgrade edeceğiz. Santa'mızı da upgrade ettik arkadaşlar. Santa'ları tekrar upgrade ediyoruz. Santa'ları birazcık daha upgrade ediyoruz. Bir tane Speaker Repair Drone koyma zamanı geldi çünkü artık uyumaya başladılar. Hatta bunu birazcık upgrade edeceğim. Şuradaki Green Laser'i de upgrade ettim abi. Evet, sıra Old Godly'yi upgrade etmekte. Onu da upgrade ettik. Buradan gelen Flying Rocket Launcher'lar var. Evet. Bunlar ufak tefek problemler yaratabilir. O yüzden birazcık upgrade yapıyorum tekrar. Güzel.
Şu anlık herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Bir upgrade daha yaptım Green Laser'e. Oğlum ne oluyor? Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şaka mı? Son anda bir tane daha green koydum buraya. Yani ufak tefek problemler çıkıyor ama halledeceğiz. Halledeceğiz arkadaşlar. Tabii ki otomatik geçiş hiçbir şekilde kapatmadığım için bu sorunlar da ufak ufak çıkıyor. Ama halledeceğiz. Şu wave'i de atlatalım. Adam akıllı şunu bir upgrade edelim Old Godly'yi. Her şey daha rahat olacak. Tamam, Old Godly'ye bir upgrade daha yaptık abi. Çok güzel. Şimdi 8000 olsun, bir upgrade daha yapacağım. Oldu ve upgrade'imi yaptım abi. Old Godly'miz şu anda kıvamına gelmeye başladı abi. Çok güzel. Şimdi ufak ufak Santa'ları tekrar upgrade edebiliriz. Speaker Repair Drone'u da birazcık upgrade edeceğim ama şimdi değil. Hemen Old Godly'yi bir upgrade daha yaptım. Level 6 oldu. Şu roketler birazcık sıkıntı. Onlar çok hızlı gitmeye çalışıyor. Allah'tan Old Godly'nin menzili epey bir yüksek. Hepsini halledecek şimdi tek başına. Santa'lara bir upgrade daha. Hepsinin son level'ı geldi. Hepsine level atlattıracağım ve maxlayacağım. Hatta ben ne olur ne olmaz şuraya bir Old Godly daha koymayı düşünüyorum. Bir tane koydum. Diğerini fulllemeden koydum. Bakalım 22 dakika 10 saniyede yetiştirebilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Bir upgrade daha yapıyorum yeni koyduğum Old Godly'ye. Hatta bir tane daha yaptım. Şimdi Santa'ları fullleme zamanı. Bir tane Santa'yı fullledim. Diğerini de fulllemek üzereyim. Diğerini de fullledim. Son bir tane kaldı. Sonuncu Santa'yı da fullledim arkadaşlar. Hepsi max level oldu. Şimdi savaş alanına dönebiliriz arkadaşlar. Buradaki Godly'leri ben fulllemem lazım. İlk amacım o. Şunu bir 5 level yapalım. Mis. İkisi de pardon. İkisi 5 level oldu zannettim. Bir tanesi 6 level. Güzel. Green lazerlerimiz yerinde işlerini yapıyor. Yavaşlatma işleri. Bir tane Clockman koyabilirim şuraya. Tam girişe. Ya da şuraya bir yere koyabilirim. Bilemedim. Tam şöyle dursun ya. Evet. Bunu 7 level yaptım. Son level'a çok az kaldı. Hızlı bir şekilde para birikiyor. İlk önce çünkü Santa'ları hallettik. Diğer Old Godly'yi de şimdi upgrade edeceğim 6 level'a. Hop ettim. 10 dakika 30 saniye oldu. 32. wave'deyiz. Yani inşallah 22 dakika 10 saniye olmadan bitirmeyi başarabilirim arkadaşlar. Geçen Toxic UTC ile 20 dakika 45 saniyede falan bitirdim arkadaşlar. Hatta videoda dedim ki yani Old Godly'den bile iyi olabilir mi acaba bu dedim. Hemen upgrade ediyorum bu arada, param birikmiş. 7 level yaptım ikisini de. Yani bakacağız. Çünkü Toxic UTC'den daha iyi yani mantıken buradaki Old Godly'ler. Bunları fulllemeden bir tane daha Old Godly koysam mı acaba? Bilemedim. 18.500 param oldu. 20.000 olduğunda, hatta 20.000'i beklemeyeyim ya. Ben buraya bir tane daha Old Godly koyacağım ya. Şöyle bunu da upgrade edeceğim. Taktiği bu şekilde yapacağım. Hatta şuraya bir tane daha Old Godly koyacağım arkadaşlar. Tam buraya. Bunu da upgrade ediyorum. Bir upgrade daha yaptım. Diğerine de bir upgrade daha yaptım. Speaker Repair Drone'a da upgrade yapıyorum arkadaşlar. Hatta fullledim. Artık uyumamaları lazım. Hemen Buradaki Old God diye bir upgrade daha. Buradakine de bir upgrade daha abi. Patır patır upgrade yapıyoruz abi. Buradakine de bir upgrade daha. Süper. Birisi 6 level, birisi 5 level oldu. Diğerleri 7 level'da kaldı. Onlara da upgrade yapacağım abi. Sıkıntı yok. Şuradaki green lazeri satabilirim ya. Sattım abi. Çünkü lazım değil. Buradakileri upgrade yapacağız. O çok arkada kalıyordu. Buraya bir tane daha Old Godly koyacağım çünkü. 44. level geliyor. Glitch'ler gelecek abi. Time stop'umuz var. Kullanacağız. Evet. Time stop'u kullandım abi. Glitch gerçekten büyük bir problem. Hallettik. Glitch ile alakalı bir sorun kalmadı. Hemen şöyle tekrar bir upgrade yaptım. 45. wave'e geldik. 14 dakika 50 saniye oldu. Bir upgrade daha patlatıyorum Old Godly'ye. Mis. Hepsi kaç level oldu? Hepsi 7 level oldu. Şimdi hepsini tek tek fullleyeceğiz arkadaşlar. Evet, bir tanesini fullledim. Evet, UFO tuvaletler ufaktan problem olmaya başladı. Bir tane daha Old Godly'yi de fullledim. Bakalım Nihat'ı geçebilecek miyiz? 16,5 dakika çoktan geçti bile. 2 tane full Old Godly'miz var. Şimdi bir tane daha olacak. Toplam 3 olacak. Bir tane daha yaptım. Şimdi 55. wave'de glitch gelecek ama zaman durdurmam yok. Acaba risk alıp 54. wave'de otomatik geçişi kapatsak mı bilmiyorum. Bakacağız. 3 tane max level Old Godly'miz var. Dördüncüyü yapacağım şimdi. Ve dördüncüsünü de yaptım arkadaşlar. Otomatik geçişi kapatacağım yavaş yavaş. Hatta kapattım. Birazcık rahatlamam lazım çünkü glitchlerden önce glitchler epey büyük bir problem oluşturacak. Şuraya ben bir tane daha, tam buraya bir Old Godly daha koydum. Bunları da atladım. Evet, 55. wave geldi abi. Bakalım neler olacak. Glitchleri halledebilecek miyiz? Şuraya bir tane daha speaker repair drone koyacağım. Gerek kalmadı. Gerek kalmadı abi. Sıkıntı yok. Tamam. 55. wave'i hızlıca atlattığımıza göre sıkıntı yok demektir. 22 dakika 10 saniyede halledebilecek miyiz? Önemli olan o. Son 2 dakika 10 saniyem kaldı. Alınabilecek bütün riskleri almam gerekiyor arkadaşlar. Hemen bir upgrade daha yaptım. Yeni koyduğum Old Godly'ye. 22 dakika 10 saniyede, yani ondan önce bitirmem lazım. Yani 22 dakika 09 saniyede en geç bitirmem lazım. Bence bitirdik ya. Öyle gözüküyor şu an. Time stop'um da var. Çok rahat bitiririm gibime geliyor. Nihat, üzgünüm kardeşim, galiba seni geçeceğim. Evet, bir upgrade daha yapıyorum. Buradakini de maxlıyorum. Buradaki santaları hızlı bir şekilde satacağım çünkü artık son wave'deyiz. Buraya bir tane daha Old Godly koyacağım. Tam şuraya koyalım abi. Hop, bunu da 5 level yaptım. Şöyle zamanı da durduralım abi. Canı %50'den aşağıya indi. 20 dakika 30 saniye oldu. Bakalım kaç saniyede bitireceğiz. Yani Toksik UTC ile de neredeyse bu zamanda bitiriyorum. 20 dakika 45 saniyede bitiriyorum. Bununla da 20 dakika 42, 43, 44, 45, 46 saniyede.
Nihat'ı yendim. O konuda sıkıntı yok arkadaşlar. O 22 dakika 10 saniyede bitirmişti. Ama şöyle bir detay var abi. Yani ben Toxic UTC ile zaten bu vakitte bitirebiliyorum. Yani çok ilginç. Ya demek ki Old Godly'ler o kadar da etkili değil mi acaba? Bilemedim. Şöyle bir lobi atalım abi. Bakalım Nihat bizi bekliyor mu? Aa, kendi VIP serverımda değilim. Neyse, ben Nihat'a söylerim arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Abone olup yorum yapıp like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Güle güle.